Herkese merhabalar. Yeni nesil sorular, Türkçe soruları, paragraf soruları derken artık hepimiz biliyoruz ki Türkçe eşittir paragraf. Yani Türkçe dersinde başarı yakalamamız için bol bol paragraf sorusu okumamız, bol bol kitap okuyup buradaki metinleri dikkatli bir şekilde anlamamız gerekiyor. Peki soruları çözerken, yani paragraf sorularını çözerken taktik nedir? Bugün onu öğreneceğiz Tonguç evladım benim. Paragraf sorularını çözerken önce yapmamız gerekenlere bakacağız. Soru anında uygulayacağımız taktikleri göstereceğim ve ardından da sorunun doğru cevabını işaretlerken, yani A, B, C, D diye diyelim ki soruyu işaretliyorsun. Soru önünde geldin, soruyu okudun. Acaba C mi, D mi, B mi derken tam olarak kontrol edip doğru cevabı yakalamanı gösterecek süper taktikler vereceğim sana. Arkamıza yaslanalım, emniyet kemerlerimizi bağlayalım.
Kitap okumak mı, paragraf çözmek mi hocam?
Çok güzel bir soru sordun. Kitap okumak çok değerli. Kitap okumak hayal gücümüzü geliştiriyor. Kitap okumak bizim derslerde başarı yakalamamızı sağlıyor. Ve tabii ki de Türkçe kelime dağarcığımızı artırıyor. Paragraf sorusu çözmek ise direkt olarak Türkçe dersinde sorularla alakalı bursluluk sınavlarında, LGS'de bizim netlerimizi artırıyor. Eğer sınava gireceksek, yani önümüze bir bursluluk sınavı varsa, bir yazılı varsa veyahut da LGS'ye giriyorsak mutlaka mutlaka daha çok paragraf çözmeliyiz. Ama daha şu anda sınav dönemi değilse paragraf da çözmeliyiz ama daha çok kitap okumalıyız. Çünkü kitap okumak genel olarak bizim zekamızı da geliştiren bir aktivite. Şimdi o zaman burada güzel bir şekilde taktiklerimize başlayalım. Birincisi hazırlık. Burada çok önemli. Fiziksel hazırlık önemli. Yani soru çözmeye başlamadan önce aldın eline kitabı, soru çözeceksin. Ama karnın açsa, susadıysan ya da uykun varsa boşu boşuna soru çözme. Çünkü soru çözerken ne olur Tonguç evladım benim?
Uyuyakalırım.
Aynen dediğim gibi uyuyakalırsın, sıkılırsın, aman vazgeçtim dersin. İkincisi ruhsal hazırlık. Yani ne işe yarar ki paragraf çözmek? Aman bunların ne önemi var ki? Ne güzel televizyon izliyorum, oyun oynuyordum, ne alakası var dersen bu da yine yanlış yapmana sebebiyet verir. Dolayısıyla ben bugün 10 tane paragraf sorusunu çözeceğim ve başarılı olacağım diyerek mutlaka teste başlaman gerekir ve dikkatli bir şekilde çözüp başarı yakalaman gerekir. Dağınık bir masada ders çalışırsan zihnin de dağılır Tonguç'um. Dolayısıyla düzenli bir masada, sadece çözeceğin soruların olduğu bir masada çözmek daha değerli Tonguç evladım benim. Ve eğik değil dik oturmamız gerekiyor. Loş ya da çok parlak bir aydınlatma değil, normal bir aydınlatmada çözmemiz gerekiyor. Şimdi burada antrenman da önemli. Biz mutlaka her gün paragraf soru çözmemiz lazım. Bazen bir soru çözersin, bazen iki, bazen beş, bazen 10. Genelde biz günde 10 soru tavsiye ediyoruz öğrencilerimize, sınava giren öğrencilerimize. Ama her gün kondisyonumuzu yüksek tutmak için her gün mutlaka paragraf soru çözmemiz gerekiyor. Ve burada çok önemli, süreklilik çok değerli. Yani aylarca paragraf sorusu çözmezsen bir anda yeni bir paragraf sorusu geldiğinde yazılıda ya da sınavda ya da işte LGS'de sıkıntı yaşıyorsun. Bir de yeni nesil sorular çözmemiz önemli. Yani artık bu tarz sorular da geliyor, bu tarz görselli sorular da geliyor. Yeni nesil sorularda daha çok öğrencinin düşünmesini, resimlerden, tablolardan, grafiklerden yorumlar çıkarmasını istiyorlar. Yeni nesil sorular da çözmek önemli. Bir de ekran süresi var ki bu da bizim antrenmanımızı azaltan bir şey. Telefona ne kadar çok bakarsak paragraf sorularından o kadar sıkılıyoruz. Çünkü telefon ekranında hızlı hareket eden cümleler var, hızlı hareket eden görüntüler var. Ama burada Sadece dümdüz paragraf var. Veyahut da şuraya bakıyorsun mesela. Baksana. Şuraya bakmak mı daha keyifli yoksa televizyondaki, telefondaki, tabletteki bir shorts'u, bir oyunu oynamak mı daha zevkli? Tabii ki buradaki reels'ler, shorts'lar daha zevkli geliyor. Sen buradaki ekran süreni artırdıkça buraya geçtiğin zaman sıkılıyorsun ve okuyamıyorsun. Dolayısıyla olabildiğince ekran süremizi azaltmamız gerekiyor. Okuduğumuz kitap süresini, soru süresini artırmamız gerekiyor. Tonguç evladım benim. Şimdi burada çok önemli. Kitap okumak değerli dedik. Çünkü kitap okumak hem hayal gücümüzü geliştiriyor, hem odaklanmamızı artırıyor, hem Türkçe kelime dağarcığımızı artırıyor, hem de sadece Türkçe derste değil, matematikte, fende, sosyal bilgilerde, dinde, bütün derslerde başarı yakalamamızı sağlıyor. Çünkü kitap okurken burada mesela diyor ki işte nereden bahsedelim mesela şurada. Harun Reşit oğullarından birisi pek öfkeli babasının huzuruna çıktı. Bak burada sen kafanda Harun Reşit diye bir insanı canlandırıyorsun. Bir öfkeli baba canlandırıyorsun. Huzura çıkmak kelimesini hatırlamaya çalışıyorsun. Bu sırada hayal gücün gelişiyor. Ama bu hikayenin, bu metnin shorts'unu izlesen ya da filmini izlesen hiçbir şey düşünmene gerek yok. Her şey gözünün önünde zaten. Hiçbir şey düşünmeden, odaklanmana bile gerek kalmadan, hayal gücü bile kurmadan her şey tıkır tıkır önüne geliyor. Ama satırlara odaklandığında, hayal gücünü geliştirdiğinde sadece Türkçe'de değil, aynı zamanda matematikte, fende de başarı yakalıyorsun. Şimdi o zaman kitabını aldın, paragraf çözmeye karar verdin, hazırlığını yaptın çok güzel bir şekilde. Aydınlatman, oturuşun, açlık, susuzluk her şeyi hallettin ve soru çözmeye başlayacaksın. Şimdi burada soru çözmeye başladığında ilk başta Tonguç evladım benim nereye okumamız gerekiyor?
Soru kökü.
Harikasın. Önce soru kökünü okuyoruz, sonra paragrafa ve seçeneklere bakıyoruz. Çünkü diğer türlü direkt buradan başlarsak buraya okudun, buraya okudun, buraya okudun, buraya okudun. Soru köküne geldiğinde hayda bir daha okuman gerekir. Çünkü soru kökü belki bu paragrafta anlatılmak istenen nedir diyor. Belki bu parçanın konusu nedir diyor. Belki bu parça hangi soruya hazırlanmış olabilir diyor. Veyahut da bu parçanın sonuna ne getirilebilir diyor. Parçanın başına ne getirilebilir diyor. Veyahut da işte bu parçada hangi anlatım biçimi kullanılmıştır diyor. Farklı farklı soru kökleri olabilir. Dolayısıyla bir soru kökü okuyoruz. Sonra paragrafa ve seçeneklere geçiyoruz. Şimdi burada çok önemli. Bir paragrafın içerisinde bir soru kökünde bir de seçeneklerde dikkat etmemiz gereken kelimeler var. Paragrafın ilk başta soru kökünü okuyacağım için önce soru kökündekini söylüyorum. Değildir, ulaşılamaz, yoktur, söylenemez gibi ifadeler çok çok önemlidir Tonguç'um. Hatta bunların altını çizer Milli Eğitim Bakanlığı. Değildir'in ya da yoktur'un olumsuz soru köklerinin altını çizer. Dolayısıyla eğer bir soruda soru kökünün altı çizildiyse bu çok çok önemli. Burada dikkat etmen gerekiyor. Adam bak altını çizdim. Burada başka öğrenciler karıştırabilir. Sen karıştırma diye sana uyarı veriyor esasında. İkincisi, paragrafa geçtiğinde paragrafın içerisinde kısacası, özetle, ne var ki, oysa, yani, aslında gibi sözcükler çok çok değerlidir. Bunlar bize ana düşünceyi buldurur. Bunu şöyle hatta göstereyim sana. Metinlerde, Tonguç evladım benim şöyle bir tane kağıt almaya çalışıyorum şu anda. Şuradan bir tane kağıt alayım. Ha, bak şimdi.
Sana bir paragraf verir Tonguç'um. Adam başlar der ki la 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 bir şeylerden bahseder bahseder bahseder. Sonlara doğru nasıl bir filmin son dakikalarında filmin konusu, özeti, iyi ile kötünün buluşması veyahut da iyinin kazanması ya da kızla erkeğin sevgili olması gibi son durumlar en sona saklandıysa paragrafların da sonuna doğru adam der ki kısacası der ve ardından da asıl anlatılmak isteneni söyler. Ve paragrafta da sana eğer bu paragrafın ana fikri, ana düşüncesi nedir, bu paragrafta vurgulanan nedir diyorsa sen bu kısacasından sonrasına dikkat etmen gerekir. Buralar da önemlidir ama esas önemli yer burasıdır. Veyahut da yine böyle başlar la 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 bir şeylerden bahseder ve sonlara doğru yine der ki özetle der ve sana ana düşünceyi verebilir. Bazen de Tonguç evladım benim, işte onu anlatıyorum.
Her zaman sonda mı olur?
Bazen de sonda değil de başta ana düşünceyi verir. Tamam, bir şey söylemek ister söyler. Sonrasında da örneğin diyerek, bak örneğin diyerek paragrafı örneklerle güçlendirir. Demek ki bir şeyden bahsetmiştir ve ona örnek veriyordur. Dolayısıyla kısacasından sonrası, örneğinden öncesi, özetleden sonrası bize ana düşünceyi verir. Bazen de anlatır bir şeylerden böyle böyle bahseder, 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 bahseder. Sonlara doğru der ki ne var ki der. Mesela bu geçen sene değil bir önceki sene liselere giriş sınavında sorulmuştu. Ne var ki der ve ne var ki'den sonra ana düşünce verir. Yani insanlar böyle düşünüyor ama ne var ki benim esas söylemek istediğim budur der. Veyahut da başka bir kelime anlatır, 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 anlatır. Oysa ben bunlara önem vermiyorum der. Oysa önemli olan budur der. Yani işte oysadan sonrası, ne var ki'den sonrası, kısacası özetle kelimelerinden sonrası, örneğinden öncesi önemli. Bazen de paragrafın bütününe yansıtabilir her şeyi, paragrafın bütününden yakalamamızı isteyebilir. Dolayısıyla kısacası, özetle, ne var ki, oysa, yani aslında gibi sözcükler bizim için paragrafın içerisindeki altın değerinde kelimelerdir. Bu kelimelere dikkat etmemiz gerekir. Seçeneklerde de hangisine ulaşılamaz, hangisi söylenemez gibi sorularda bu kelimeler çok önemlidir. Hayatta yalnızca, sadece, kesinlikle, mutlaka, bir tek o, şüphesiz gibi ifadeleri kullanan kişiler genellikle hata yapar. Hayatta hiçbir şey şüphesiz değildir. Mutlaka, kesin değildir. Ya mutlaka diyorsa bir adam bir hata yapıyordur yani, böyle bir şey yok. Dolayısıyla seçeneklerde hangisine ulaşılamaz der, hangisi söylenemez der ve seçeneklerin birinde yalnızca böyle olmuştur. Sadece böyle olur der. Ya bir dakika, niye sadece diyorsun? Niye bu kadar iddialı konuşuyorsun deyip onun yanlış cevap olduğunu bilmen gerekir. Dolayısıyla paragrafta eğer ana düşünceyi bulmanı istiyorsa bu tarz kelimelere, eğer hangisi söylenemez, hangisi çıkarılamaz gibi soru varsa bu tarz kelimelere dikkat etmen gerekir Tonguç'um. Zaten sorular çözdükçe bunları çok güzel göreceğiz. Biliyorsun diğer videomuzda da seninle beraber paragraf soruları çözeceğiz. Şimdi bir de şurası önemli. Paragraf sorusuna doğru cevabı işaretlerken soruyu okudun. Tamam, bu soruyu okudun. Doğru cevabı işaretlerken İlk aklına gelen doğru cevaptır.
Bazen iki seçenek arasında kalıyorum.
Evet, birçok öğrenci bazen iki seçenek arasında kalır. İki seçenek arasında kaldıysan genellikle değiştirdiğin seçenek değil de değiştirmeyip ilk aklına geleni işaretle. Çünkü insanın aklına genellikle doğru cevap gelir. Mesela sen benim kardeşimin ismini biliyor musun Tonguç'um?
Bilmiyorum hocam.
Bilmiyorsun. Dolayısıyla o soruda sen ne söylersen söyle atacaksın artık. Ama aklına bir isim geliyorsa zaten o doğrudur. Aklına gelir. Mesela ekranları başındaki arkadaşlarımız eğer bir şeyin benim kardeşimin ismini biliyorlarsa zaten biliyorlardır ve söylerler. Ama bilmiyorlarsa zaten artık yanlış cevap olacaktır. Dolayısıyla insanın aklına gelen şey genellikle doğrudur. Doğru insanın beynini hatırlatır böyle. Bak bu doğruydu, böyle bir şeydi der. Dolayısıyla sen seçenekleri okudun, paragrafı okudun. Aklına gelen seçeneği işaretle, değiştirme. Değiştirdiğinde bazen doğrular çıkarabilir ama çoğunlukla yanlışa gidersin. Bu da önemli. Bir de paragrafta seçeneği işaretlerken diyelim ki soruyu okudun, tamam dedin ve cevabın Ceyhan olduğunu düşünüyorsun. Ceyhan seçeneğindeki kelimelerin metinde geçip geçmediğini, yani anahtar kelimeler olup olmadığına bak. Yani şunu demek istiyorum. Metinde eğer sürekli olarak Anadolu insanından bahsediyorsa muhtemelen doğru cevabın içerisinde de Anadolu insanı kelimesi geçer. Yani %100 değil, bazen başka şekilde de söyleyebilir. Eş anlamlısını da söyleyebilir ama anahtar kelimeler vardır. Metnin konusunu, ana düşüncesini veren, metinde asıl anlatılmak isteneni vurgulayan anahtar kelimeler metinde sıklıkla geçer. O kelimeyi sen o kelimeyi görünce mutlaka seçeneklerde araman gerekir. Yani metinin içinde sık sık geçen kelimeler doğru seçenekte de genellikle yazar. Sen doğru seçeneği işaretlerken yukarıda bakman gerekir. Bir de şu çok önemli Tonguç evladım benim. Paragraf sorularını okurken sen baktığında buraya bakarsın, bence cevap 6 dersin. Ama senin cevabın önemli değil. Yazarın cevabı önemlidir. Yazar buradan baktığında eğer 9 görüyorsa cevap 9'dur. Bak bu arkadaş baktığımızda Tankut buradan baktığında ne görüyor Tonguç evladım benim?
9.
Harikası, bak oradan 9 görüyor ama sen buradan baktığında senin tarafından 6 gözüküyor. Bak senin baktığın taraftan 6 gözüküyor, bu taraftan 9 gözüküyor. O zaman sen kendi tarafından değil, kendi açıdan değil, diğer açıdan bakman gerekiyor. Soruları nesnel bir şekilde, objektif bir şekilde, yorum katmadan dikkatli bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Eğer sen soru çözerken yorum yaparsan hata yaparsın. Mesela şimdi 6. sınıf paragraf kitabımızdan sana çok güzel ödevler vereceğiz. Burada 10'ar soruluk süper testler var ve her bir testin süresine koyduk. 20 dakikalık testler, 10 soru ikişer dakikadan. Burada çok önemli. Sorulara başladığın zaman soruda benden ne istiyor, bana ne vermiş demen lazım. Bak burada bir tablo var, grafik var. Burada işte demiş ki bu görselden Kobe Bryant ile ilgili hangisi çıkarılamaz diyor. Şimdi senden ne istiyor? Hangisi çıkarılamaz diyor. Sana ne vermiş? Burada bilgiler vermiş. Buradaki sayılar, buradaki değerler çok çok önemli. Kesinlikle bunun dışına çıkmaman lazım. Yani adam 9 dediyse 9'dur. Sence 6 olması bir şeyi değiştirmez. Bu çok önemli. İkincisi de az önce söylediğimiz taktikler. Yani önce soru kökünü okuyorsun, sonra metne geçiyorsun. Soru kökünü okuduktan sonra doğru cevabı işaretlerken ilk aklına geleni işaretliyorsun. Yine şu çok önemli. Anahtar kelimeleri, paragraftaki sıklıkla geçen kelimeleri doğru seçenekte aramaya dikkat ediyorsun. Paragrafon kitabımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni müfredatına %100 uyumlu, süper görselli harika sorulardan oluşuyor. Her bir sorunun çözümü var. Kare kodları okuttuğun zaman soruların çözümünü uzman hocalardan özel ders adında dinleyebiliyorsun. Bu testleri, onar soruluk testleri çözdükçe paragrafta başarı yakalayacaksın. Mutlaka bu kitabı almayı unutma Tonguç evladım benim. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuza geldik. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.